Allah'ın huzurunda secdeye bile yan yana duramıyorlar Müslümanlar. Geçen bir hacı amcaya dedim ya işte bir yerde madem şu camiyi yapıyorsun, vallahi burada camiye ihtiyacı yok. Billahi de camiye ihtiyacı yok. Gel Akçakale'mizde Kur'an kursu yapıyoruz. Evlatlarımız Allah'ın kelamını okuyacak. Sana bu dünya hayatında en fayda sağlayacak şey Kur'an'a yapacağın hizmet, ilme yapacağın hizmet, dini mübine yapacağın hizmet. Müslümanlar eğer ilim sahibi olursa, marifet sahibi olsa, hiçbir cami dahi olmasa, tarlalarda, teknenin üzerinde, yollarda dahi olsa namazlarını kılarlar. Ama bilgi olmazsa, marifet olmazsa, evlatlarımız Allah'ın kelamını bilmezse bu toplum fesad olacak, ifsad olacak. Az önce okuduk ya hadis-i şerifte, yani inne min eşrat-ı saati en yurfa'al ilm. Kıyametin en büyük alametlerinden bir tanesi ilmin yok olması ve yuza'ul cahil, onun yerine cehlin hakim olması. Hacı abiye dedik ya işte gel Kur'an kursuna faydan olsun. Allah için bu Kur'an kursuya bir destek yap. İşte hocam valla ben tek başıma trilyonluk işte milyonluk işte eski parayla trilyonluk bir cami yapacağım. Niye hacı amcamız bunu yapacaksın? Orada ismi yapılacak. Hacı İbrahim, Hacı Hasan, Hacı Halil, el mühim neyse camiyi denilecek. Ya Allah için gel Kur'an kursuna hizmet et, sana Kur'an kursunun ismini verelim. Dünyayı istiyorsan yine verelim sana. Ahireti istiyorsan yine ilme gel. Ama subhanallah ne dünyaya ne ahirete değerli müminler.